Selam arkadaşlar. Chakra'nın outlet yerine geldim. Bornoz havlu ihtiyacım vardı. Hem onları gidereyim hem de çok merak etmiştim. Kimse de yok bu alışveriş yerinde. Fiyatları göstereyim. Chakra'yı biliyorsunuz. Hem çok, çok kaliteli hem de fiyatlar da absürttür. Size hemen gösteriyorum. Büyük havlular, banyo havluları 50 TL arkadaşlar. Ondan sonra bornozlar. Mesela bunu aldım. 99. Bakın biyeli, çiçekli 99 TL bornozlar. Bin bir çeşit var. Hafif küçük depoları var. Bakın çok da şık. Eski sezon. Mesela geçen senenin ürünlerini buraya getiriyorlar. Şöyle. Bunlar çok güzel. Bakın şöyle göstereyim hemen. Hızlıca geçeceğim. Çocuk şeyleri var. Ondan sonra böyle sabahlıklar, yastık kılıfları var. 30 yastık kılıfları. Ya o kadar çok şey var ki yaklaşık 2 saattir buradayım. Hemen de çıkmak istiyorum. Şu şeyleri mağazasında banyo paspasları bambu çok pahalı biliyorsunuz. Buradan aldım. Fiyatını söyleyeyim mi? Komik. Komik bir fiyata aldım. 200 TL gibi bir fiyata aldım. Böyle. Banyo paspasları var. 150 TL. Mağazalarında pahalı. Bornozlarda çok ufak. Mesela havlularında çok ufak bir leke ya da ip çekmesi gibi oluyor. Bazıları sıfır. Hiçbir şey yok. Geçen senenin ürünleri. Hepsi çok güzel bence. Kirli çamaşır sepeti için 2 tane bunlardan aldım. Büzgülü. Bunlar da ne kadar ya? 9.90 mı? 10 TL mi? Öyle bir şeydi. Böyle aldım. Şunlar çok büyük hasır. Fiyatlarını söyleyeyim. Bu 559. Bazıları mağaza fiyatı. Böyle mutfak eşyaları var. Mesela şu 64'e inmiş. %50 indirimler var. Tek tek kalanlar var. Şunlar tek tek kalanlar var. Şimdi hızlıca göstereceğim size. Böyle takımlar var. Öbür tarafa da gideyim. Mesela şunlar var. Şöyle. Ne kadarmış? 80'e inmiş.
Şu çok güzel. Şu çok güzel. Bu ne kadar inmiş? 64 mü? Ay, göremiyorum. Gözüm yok. 64'e inmiş. Büyüğü 139.90'a inmiş. 140. Bunun alttakilere baktım. Biraz böyle kırıkları var.
Sorun yok.
Böyle.
İsterseniz düzeltebilirim.
Bunlar hepsi.
Araya i koyacaksınız. Lüleburgaz Fatsa arasına i koyacaksınız.
Bunlar. Pijamalar, bebek eşyaları. Hadi bir tanesini göstereyim size çocuk. Çocuğu olanlara da göstereyim şöyle. Ay şunlara bakın arkadaşlar. Ay. 220 bunlar. Çocuk örtüleri. 50 TL böyle havluları var. Bunlar var. Yorganlar var. 400 TL. Bunların çarşafları çok iyidir biliyorsunuz. Bambu çarşaflar. 2-3 takım aldım. Yatak örtüleri de mağazalarından çok uygun fiyata burada. Ah bakalım. Mesela yatak örtüsü seti 749'a inmiş. Mağazada 2,5. Yok ya, 1.749. Valla ben çarşafları çok uygun aldım. 450 TL tam takımını aldım. Bambu kumaştır bunlar. Mağazalarında sadece nevresimini neredeyse alabiliyorsunuz. Şunlar var. Mesela şöyle beyaz pikeler var. 200 TL. Şöyle bunlardan aldım. Şu yatak örtüleri var, ondan aldım. Bunlar ne kadardı? Gülfer, Gülfer. Şu yatak örtüsü ne kadardı? Bu krem ne kadardı? Ha, 500 TL'ydi. Tam pikeli yatak örtüsü takımı.
Aydan.
Hı. Ha, şu açık olanı şu mesela.
Bu yastığı. Bunu aldık.
Yazlık.
Bu yatak örtüsü.
Hem yatak örtüsü hem pike niyetine kullanılıyor. Evet. Harika. Peki battaniyeyi sordun mu? Şu battaniyeyi. Şunu.
Sormadım.
Bu çok güzeldi. Böyle süslü püslü şeyler var.
Bu battaniyenin fiyatı ne demiştiniz?
Bakın. Bakırköy'de arkadaşlar. Yani çok küçük depoları var. Outlet ürünleri ve geçen seneki sezonluk ürünleri burada bulabilirsiniz. Aa, köpek mama şeyi var burada. Hani bir tane köpeğimiz geliyor ya bizim. Bu kedi için galiba. Köpekmiş. Kedi köpek. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Sorularınız varsa atın bana.